Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek. Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. Değerli Müslümanlar, bir asır, sahabe-i kiram asrı iman sayesinde akıllara durgunluk verecek bir seviyede bir kuruluşa, bir dirilişe ermiştir. Bir dönemde. Onların maddi güçleri, iktisadi durumları, mali yapıları bu işe müsait değildi. Onların bütün sermayeleri imanlarındaydı. Cihadın en çetinini verdikleri dönemde bile kasıklarına taş bağlıyorlardı veya bir hurmayı kendi aralarında paylaştırıp biri çekirdeğini, öbürü de hurmanın özünü yiyordu. Bu mevzuda hiç mübalağa etmiyorum. Ebu Übeyde seriyesinde her gün her sahabi ağzına bir hurma koyuyor, onunla teselli olmaya çalışıyordu. Bu da bitti, çekirdekleri ağzımızda emmek suretiyle teselli olmaya çalışıyorduk. Ve işte o dönemde cihanla oynuyorlardı. İman sayesindeydi. Hiç tükenmeyen, bitmeyen bir kapital vardır. Bir sermaye vardır. Bu iman sermayesidir. Allah yolunda kullandıkça kuvvet kazanır. O kuvvet kazandıkça siz kuvvet kazanırsınız. Cafer İbni Ebi Talip, Necaşi'nin huzurunda nedir size gelen peygamberin getirdiği mesaj diye soruyordu Necaşi. Er Risale'de seyretmişsinizdir çoğunuz. Çağrı'da seyretmişsinizdir. Melik'in bu sorusuna karşı şöyle diyor. Ey Melik diyor, biz vahşi bir cemaattik. Zina ederdik, hırsızlık yapardık, içki içerdik, birbirimizin ırzına tecavüz ederdik, kız çocuklarını diri diri gömerdik. Allah bize merhamet etti. En soylu, en şerefli, el hak doğru diyordu. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ, bir rivayetten min enfesikum şaz kıraat. Size kendi içinizden şanı yüce bir peygamber geldi. Size en nefis ağaçtan, en nefis çekirdekten, en nefis bir şecereden Allah bir peygamber gönderdi. Soyunu sopunu çok iyi bildiğimiz, aslını faslını çok iyi bildiğimiz, dününü bugününü çok iyi bildiğimiz, güneşlerden daha aydın, güneşlere taç giydirecek bir peygamber geldi. Bize iyi, güzeli, doğruyu gösterdi. Bizi bütün vahşetlerden söktü aldı. Ve bugün bu hale ulaştık. Necaşi ihtida ediyordu. Dininizle dinimiz arasında bir çizgiyi gösteriyor, şunun kadar dahi fark yoktur diyordu.
İman kömürü elmasa çeviriyordu. Vahşi bir cemaat, sıfır bir cemaat birdenbire rakamlarla ifade edilemeyen bir seviyeye ulaşıyor, bir büyüklüğe ulaşıyordu. Tablolaştırmak için sadece bir husustan bir misal arz edeceğim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabisiyle oturur, onlarla halleşir, dertleşir, sohbet eder, onların bugün ve yarınlarına ait getireceği şeyleri dinlerdi. Bir gün bir tanesi cahiliyeye ait şeyleri anlatıyordu. Elimle kız çocuğumu götürdüm ya Resulallah. O gün hepimiz hemen kız çocuklarını götürüp diri diri gömüyorduk. Ele avuca gelir hale gelmişti. Tam sevimlilik çağıydı. Ben kazmayla, kürekle kumda çukur kazarken zavallı masum benim ne yaptığımın farkında değildi. Babaya yardım için elleriyle o da kumu kazıyordu. Resulullah bunun için geldi. O da elleriyle kumu kazıyordu. Nihayet kocaman bir çukur meydana getirdim. Ve sonra gafletinden istifade ettim. Arkadan bir tekme vurdum. Aşağıya doğru yuvarlanırken hala kulağımdadır. Babacığım, babacığım diye bağırıyordu. Şefkat insanı o kadar vurulmuş, o kadar yaralanmıştı ki bir çocuk gibi hıçkırı hıçkırı ağladı bunun karşısında. O böylesine bunaldığımız bir dönemde, böylesine vahşi bir cemaat içinde, böylesine bütün kıstasların ve değerlerin alt üst olduğu, şefkatin yıkıldığı, vahşetin ortalığı sardığı, günümüzden de beter vahşetin hükümferma olduğu bir dönemde her şeyi değiştirmek için gelmişti. Bu vahşilerden sinek öldürmeyen bir cemaat çıkaracaktı. Karıncaya ayağını basmayan bir cemaat meydana getirecekti. Muzır haşerata dahi ilişmeyen ilişmedikleri sürece bir cemaat meydana getirecekti. Ve el-hak getirdi de. Hazreti Ömer devrinde Kufe'den gelen insanlar halifeye soruyorlar. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi, gelirken çekirgeleri öldürdük, bunun kefareti nedir söyle diyorlardı. on beş sene ötesine gidin, kendi çocuklarını kuyuya atıp öldüren insanları göreceksiniz. on beş yirmi sene beriye geldiğiniz zaman çekirgeyi öldürmenin kefaretinin ne olduğunu soran insanı göreceksiniz. O cemaat içinde öyleleri yetişmiştir ki, ayaklarına çıngırak bağlayıp öyle gezecektir. Ayağının altındaki haşereler kaçsın da çiğnemesin onları.
Haşere çiğnemez efendi, karınca basmaz efendi, bilmem neye ayağını basmaz efendiler yetişecektir. Nerede yetişecektir? Batı kapitalizmi içinde mi? Doğu nifak şebekesi içinde mi? Hayır. Hazreti Muhammed'in cemaati içinde sallallahu aleyhi ve sellem. İman ruhları sarınca Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Perde perde karanlıklar yıkılacak, yerini tabaka tabaka aydınlıklar alacak, ışık ortalığı saracak ve herkes ışık içinde yüzecektir. Onun müezzininin gece karanlığı yırtılırken okuduğu temcid şu sözlerle başlıyordu. Her sabah Bilal'ın okuduğu temcid şu sözlerle başlıyordu. Teyakkazu teyakkazu ya niyam, kad hezemel fecru cunudez zalam. Uyanın, uyanın diyordu uyuyanlar. Zira aydınlık zulmet ordularını boğmaya başladı, uyanın diyordu. O zulmet ordularına karşı savaşı ilan etmek için gelmiştim. Karanlıkla savaşıyordu, yaka paça oluyordu. Zulmetle ve zulümle yaka paça oluyordu. Vahşetle yaka paça oluyordu. Bunları yıkacağı ana kadar da her şeye katlanacaktı. Sadrını, sinesini açacak, ateşleri göğüsleyecek, kandan irinden deryaları geçecek, dikenli tarlalarda yürüyecek, canım çıksın, eline ayağına dikenler batacak, başı gözü yarılacak ama kalbini yaranlar daha fazla acı verdiği için bunlar için o bütün bunların hepsine katlanacaktı. Bütün bunların hepsine katlanacaksınız. Katlanacaksınız ve semada olan gündüzü çekip yere getireceksiniz. Gökteki güneşleri yere indireceksiniz. Aylardan yeryüzünde bir kaldırım döşeyeceksiniz. Yıldızlardan caddeler yapacaksınız. Yeni bir ümmeti Muhammed olma keyfiyetiyle görülecek. Ümmeti Muhammed olma keyfiyetini bütün ihtişamıyla aleme bir kere daha göstereceksiniz. İman sayesinde, imanın o müthiş değiştiriciliği sayesinde, kömürleri elmas edici, topraktan altın çıkarıcı hususiyeti sayesinde Rabbimin inayet ve keremiyle.